Şaka iptal beyler, açmıyor.
Tamam be. Amına kolum salağa. Alo.
Alo, iyi günler. Türk Telekom müşteri hizmetlerinden arıyorum. İsmim Fahri. Recep Bey'le mi görüşüyorum?
Bant mı bu be?
Alo.
Kaset mi oynatıyorsun bana? Kimsin sen?
Recep Bey iyi günler. Ee, Türk Telekom müşteri hizmetlerinden arıyorum. İsmim Fahri.
Fahri Bey saat kaç?
E, gün içerisinde aradık sizi, müsait olamadınız. Meşgul çalıyordu telefonunuz.
E çalar da biz iş adamıyız hocam sonuçta.
Anladım. Ee, e, Recep Bey, ilk öncelikle hoş geldiniz Türk Telekom ailesine.
Ne için aradınız? Nereden biliyorsun sen benim Türk Telekom aldığımı?
Sistem üzerinde görünüyor. E, dün öğleden sonra itibariyle e, Türk Telekom'a geçtiğinizi görüyorum. Yeni hat aldığınızı görüyorum.
Aldık. Maalesef artık bu elli altıncı hattımız mı oldu? Kaç oldu bilmiyorum. Yani lazım hep her gün ben hat değiştireyim. Maalesef aldık. Aldık yani geçtik Türk Telekom'a bakalım.
Anladım. İsterseniz kampanyalarımız hakkında bilgi vermek isterim size.
E yaptırdılar var orada sizin dükkanda şeyler, barışlar. Daha neyin kampanyası?
Anladım. Ee,
Daha mı, daha mı ucuz?
daha ucuz tabii, isterseniz daha ucuz, daha pahalı kampanyalarımız var. Ee, sizler için detaylı bilgilendirme, çünkü bu sadece müşteri hizmetlerinden olan bir e, kampanya elimizdeki. Yani dükkandan size bunu veremezler.
Tamam ben geleyim müşteri hizmetlerine. Yok mu lazım bir yere gidelim birlikte?
Yok, telefon e, telefon aracılığıyla yapabiliyoruz isterseniz.
He, sade buradan mı oluyor yani?
Evet, evet.
E yap tamam yap. Varsa ucuz bir şey bize onu yap bakalım.
Anladım. Size hemen tarifelerimi, şu an kullandığınız tarifeyi görüntüleyemiyorum yalnız. Ee, siz biliyorsunuzdur görüntü e, kullandığınız tarifeyi.
Ya ben sesini çok az alıyorum beyefendi. Ben bir saniye müsaade eder misin? Balkona çıkacağım.
Sesimi tabii bekliyorum.
Çekmiyor galiba.
Buyurun.
Bana kodum telefonu buldum. Daha yeni geçtik. Çekmiyor evin içinde. Madem ben niye geçtim ki buna? Amına siktiklerim de.
Ay Allah belanızı versin. Alo.
Alo.
Evet şimdi dinliyorum.
Ee, sizin kullandığınız tarifeyi biliyor musunuz aylık ne kadar ödeyeceğinizi?
Aylık yetmiş dokuz dediler bana.
yetmiş dokuz, anladım. Ee, isterseniz
Ama doksan mıymış değilmiş bana tanıdıksın diye böyle yapıyor falan filan yaptı Barış orada. Ondan dedi yetmiş dokuz. Bizi mi sikiyorsun abi bilmem ki.
anladım. Ben size te, e, otuz dokuz T L'lik tarifemizden e, bahsedeyim ilk önce.
Aynısı mı?
Yok, hayır, aynısı değil. İlk önce otuz dokuz T L'lik tarifemizi anlatayım.
E anlat.
Aylık on dakika görüşme.
Kaç dakika?
on dakika.
on dakika kime yetecek ben anlamıyorum. Zaten on dakika ben aradım. İlk konuşmamda bitecekti on dakika.
Anladım. E, bu otuz dokuz T L'lik tarifemiz.
Geç baba geç bunu geç. Çöp amına kodum sala on dakika kime yetecek?
Anladım. E, elli dokuz T L'lik tarifemiz var.
Kaç dakika konuşma?
yüz dakika konuşma.
Geç çöp anasına mı elli dokuzda yetmez bana.
altmış dokuz T L'lik kampanyamız. bin dakika her yere.
Tamam.
on megabayt internet.
on megabayt ne kadar yapıyor?
Yani on megabayt Google'a bir şey yazabilirsiniz.
Ya sikmişim Google'ını, bizim fabrika sitesine girebilecek miyim mesela elemanları izlemeye şeyde web nedir o?
Tabii tabii girebilirsiniz.
Güvenlik kamerasına.
Girebil iki saniye falan izleyebilirsiniz.
iki saniye mi?
Evet.
Komple bütün ay boyunca iki saniye mi izleyebileceğim?
Moruk çıldırtacağım bunu şimdi, dur. Evet, e, bütün ay boyunca isterseniz seksen dokuz T L'lik paketimiz var.
seksen dokuzda ne kadar izleyebilirim?
seksen dokuz T L'lik paketimizde e, ayda,
Bak ben sana söyleyeyim bana ne lazım?
evet dinliyorum.
Bak ben ararım Hatice'yi, ben ararım Murat'ı, ben ararım Rafet'i. Bana bir kere lazım olsun beş yüz dakika bir kere kesin. Yani beş yüz altı yüz. Çünkü konuşuruz mu canım? Konuşuruz yani. Lazım benim istediğim zaman önemli Bulgaristan'a. Bu önemli bir şey. Ben bunu açtırmadım gerçi yurt dışına doğru.
Evet.
Yani bunu yaptıracağım.
Buradan açabiliriz ister, buradan açabiliriz isterseniz.
Bir de
Ona da yardımcı olurum.
tamam bir de bir de bana bu işte affedersin o şeyleri falan izleyebilecek kadar bir internet lazım yani, hani video falan.
Anladım. Ben sizin ihtiyacınızı buldum. Şu anda e, altı yüz dakika her yöne, Bulgaristan dahil.
Aa bak bu güzel. Bu güzel. Bunu beğendim. Tamam.
E, on beş gigabayt internet,
on beş gigabayt.
Evet, bununla da istediğiniz
Ne oluyor? Bir şey, bu ne oluyor bu gigabayt ne oluyor?
internetin e, değeri, büyüklüğü.
Yani on beş oldu mu büyük mü oluyor çok?
Evet, çok. Megabyte da değil bu, gigabyte.
Yani bu santim gibi bir şey mi?
Evet, santimetre gibi düşünebiliriz. Ee,
Tamam, on beş santimlik ver bize.
evet, on beş gigabyte. E, santim değil, e, gigabyte internet veriyoruz.
Ne anasını amıysa işte ondan ver.
E, toplamda sınırsız da S M S veriyoruz. Mesaj.
S M S çıkar, ben WhatsApp kullanıyorum.
Anladım. Bu tarifemizin aylık ücreti iki bin T L. Alo.
Nasıl ki? iki bin T L mi?
iki bin T L, evet.
Senelik mi?
Haftalık.
Haftalık iki bin T L.
Evet.
iki, dört, altı, sekiz. E ne yaptı o zaman? Ben sana bütün maaşı verdim ama böyle internet sarmanı sikeyim ben bunların. Tamam ellemeyin o zaman, kalsın benim yetmiş dokuz lira. Böyle aptal iş mi olur? Böyle sümsük iş mi olur amına koyayım salakları? Ya beni gene sövdürüyorsunuz ya.
Beyefendi, yalnız sistem üzerinde konuşmalarımız kayıt altına alınıyor.
Onlar beni tanır. Benim çok kayıtlı görüşmem var. Onlar beni tanır zaten. Bu şeyi duydukları zaman.
Anladım. iki bin T L'lik, iki bin T L'lik tarifeyi onaylıyor musunuz?
Yapmayın.
Hattınızı onaylıyorum.
Onaylamıyorum.
Onaylıyorsunuz, anladım.
Onaylamıyorum. Onaylamıyorum. Anlamıyor musun? Onaylamıyorum.
Anladım Recep Bey. Madem onaylamamanız bizim için hiçbir sorun teşkil etmez. Hemen işte
Ya onaylamıyorum. Yapmayın onu. Yapmayın. Yapmayın. Amına koyayım. Yapmayın ya. iki bin T L ne demek haftada? Bu insanlar bu parayı kolay mı kazanıyor? Amına koyayım. iki bin T L ne demek? iki, dört, altı, sekiz hep de sürmeyelim mi? Aç mı gezelim amına koyayım?
yalnız e, Recep Bey, konuşmalarınızı dikkatli seçerseniz yoksa ben de üslubumu bozmak zorunda kalacağım.
Ya sikerim senin üslubunu amına tövbe estağfurullah.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye anladım.
Bak bana ters çıktı. Bana ters çıktı. Ya ben istemiyorum. Beni kapat aramayın ya.
Yok, ben e, isterseniz e, sizi direkt müdürüme aktarmak istiyorum.
Ya bak şimdi bu zorunlu bir şey mi kardeşim? Ben bunu istemiyorum ya.
Tamam, ben müdürüme, müdürüme sizi aktarayım. Akabinde konuşmayı son, son
Ona mı söyleyeyim? Ona söylediğim zaman bitecek mi mevzu?
akabinde görüşmeyi sonlandıralım.
Ya Allah'ım yarabbim. Ver müdürünü ver.
Anladım. Bir saniye.
Gecenin on buçuğunda bana iki bin liraya fatura verecek. Tamam ama ver. Çocuk beni.
Hakan Bey, bakabilir misiniz?
Neyi be? Alo, ne ne ne? Hakan mı? Hakan mı? Oğlum bak.
Alo.
Ali, başladık gene Ali. Ananın amını Ali. Amına kodumun ence. Ali. Senin ananı sikeyim Hakan. Ya ben sana beni be. otuz beş kere numaramı değiştirdim sen beni nereden bulursun ya? Ya sen beni nereden bulursun ya? Bir dakikada telefon seni be. Bir dakikada seni be. Kutkası sen amına kodum güzeli be. Ya sen beni nereden bulursun ya?
Of, terledim gülmek.
Alo. Alo bir silahların amına senin be. Bir amına kodumun kızları. Aklımı tersini bu ne benim?
Dur dur.
Ya bu. Buradan bıktım mı ya? Bu nereden bu telefon?
İsmim Hakan. Türk Telekom müşteri hizmetlerinden. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo.
Az diye kişiyi versene bana.
Kimi beyefendi?
O bir ses geldi, hat mı karıştı? Ne oldu? Alo diye gel. Oğlum ben karıştım diyorum amına koyayım ya.
Anlayamadım. Anlayamadım.
Ben kiminle görüşüyorum?
İsmim Hakan Meriçler. Buyurun.
Neyse.
Hakan Meriç.
Ya Meriç Bey.
Buyurun.
Beni neden aradınız? Bağırttınız beni iki saat burada boş boşuna ya.
Müşteri temsilcim sizle bir görüşmede herhalde e, anlaşamadı. Akabinde ben geldim. Ben müdürüyüm kendisinin. Buyurun, ben yardımcı olayım size.
Allah Allah. Ay. Veya ilk bu ben müdürüme veriyorum dedikten sonra bir tane Trakyalı bir ses geldi. Alo diye böyle uzatmalı.
Parazit yapmış olabilir.
Alo.
Parazit yapmış olabilir Recep Bey. Anladık. Biz de sizi bu saatte rahatsız ettiğimiz için e, ve aramıza yeni katılmış olduğunuz için e, size üç ay boyunca bedava kullanım veriyoruz. E, bu
Tamam güzel. Bak bu güzel. Bu güzel. Buna tamam.
yok bu, bu anladım. E, bizim çalışma saatlerimiz on ikiye kadar. E, yani Türkiye e, Araştırmacılar Derneği'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre de saat on ikiye kadar e, Digiturk olsun, işte Turkcell, Türk Telekom bu tarz servisler sizi arayabiliyorlar. E, çünkü gece vardiyasında çalışan insanlarımız da var, sizler de takdir edersiniz ki. E, bunun akabinde e, bir anlaşmazlık olmuş sanırım. Elemanımız da daha yeni Fahri Bey. E, ben onun adına sizden özür diliyorum. E, akabinde de size üç aylık e, bütün kullandığınız paketi hediye olarak veriyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Kapatıyorum o zaman.
Bir saniye kapatmadan e, çok kısa bir onay alacağım.
Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ananın amcıyı buldum bedavayı nasıl ama hemen tamam diyorsun değil mi? Ben sana demedim yerin amına girsene bulacağım.
Ya senin seni sikeyim ya. Senin kim bana bak karışma bana yapma ya. Ya bu nerede bu başka birisi mi abi? Kim? Anlamıyorum bu kim ya?
Ulan ananın amcıyı ben sana demedim mi yerin yedi kat amına girsene bulacağım diye. E?
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Getirin bana dil altımı ya. Bakmayın suratıma ya. Allah Allah ya.
Ya sen niye numaranı değiştiriyorsun ki? Ben sana demedim mi ben seni...
Ya ben ara istemiyorum, beni arama ya. Beni rahat bırak. Sal beni Hakan ya. Hakan mısın sen?
Hakan ben Hakan.
Hakan da hayatımı siktin artık, beni rahat bırak be. Amına koydum çocuk kaç sene oldu aramıyordum. Ya ben gençleştim amına koyayım sen aramadığın zaman ya. Ya sen benim numaramı nereden bulursun ya?
Alo.
Allah belanı versin alonu sikeyim seni ya.
Alo.
Tahammül sınırlarımı zorluyorsun. Alo dediğin zaman attırıveriyor beynimin kırmızı gözlerime. Allah belanı versin. Bırak beni sal artık be. Allah belanı versin be. Ya ben sana söylemekten yoruldum artık, beni arama be. Ne sesi o? Hakan ne yapıyorsunuz orada Hakan? Allah'ım yarabbim korktuğum her şey başıma geliyor bu benim benim. Nerede buluyor bu beni ya? Bırakın kediyi be. Ya bırak kediyi be. Allah kahretsin sizi. Kesti hayvanı götünü. Allah sizi kahretsin. Amına kodumun kataristleri sizi. Allah belanızı versin. Bir amına kodumun güzelleri be. Başka hayvan yok be. Köpekler. Allah'ım bu dünya bitti kapansın artık. Allah yapmayın be oğlum be. Eee, geri sikiyorlar eee. Komşular. Amına koyayım seni be yapma be eee. Ya günah hayvana be küçücük hayvan ne istiyorsunuz o kedilerden be?
Uf, çok terledim.
Allah ben bıktım artık bu neymiş kedi beni ya. Ya bu telefon nerede ben?
Alo.
Bak.
Recep Bey iyi günler.
Kimle görüşüyorum?
İsmim Hanife.
Ne?
Hanife.
Buyur Hanife.
Ne yapayım amcık?
Ya be aaa sikerim de lan ama senin ha. Ya bu ne bu Türk Telekom'a geçtik diye mi böyle oluyor? Ne oluyor ya?
Bana bak bana. Bir şey diyeceğim Recep abi.
Hakan sen misin?
Benim abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ya Hakan beni arama Allah aşkına arama beni. Beni tansiyonum var ilaç.
Tamam dur aramayacağım, bir sakin ol ya. Bir şey diyeceğim.
Abi, ya ben nasıl sakin olayım Hakan ya? Hayatımı siktin sen benim ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dinler misin beni? Bak dinle, kapatacağım telefonu.
Kapat Allah aşkına ne olursun kapat ya.
Tamam kapatacağım, bir dur bir şey söyleyeceğim.
Ya elini ayağını öpeyim ya. Yalvaracağım artık arama beni ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Sen bu numarayı ee, neden değiştirdin? Ben sana demedim mi yerin amına gir ben seni bulacağım diye.
Ya arama istemiyorum beni ya.
E ama sen böyle numaranı değiştirirsen ben seni ararım.
Yayına Allah ben yarın Vodafone'ye geçeceğim. Vodafone'ye geçeceğim yarın.
Ya amına koyayım istediğine geç. Ben yine bulacağım senin numaranı.
Kimden buluyorsun? Ben zaten onu bir bulsam onu var ya iyi sokacağım mezara. Canlı canlı sokacağım onu mezara. Bir bulsam onu. Elime bir getirsem onu.
Ya bak sakin ol. Güzel güzel konuşalım. Bak.
Ya ben konuşmak istemiyorum seni. Zorla konuşuyorum.
Ya konuşacaksın amına koyayım. Ne demek konuşmak istemiyorum ya.
Ya arama beni ya. Murat. Ya Murat da yok ki evde. Amına koyayım kapatın bu telefonu. Nerede kapatıyor bu telefon ya?
Ağlama dur bir.
Vallahi bıktım.
Alo.
Sikeyim numaranı sikeyim ya. Kapanı nerede kapanı? Kırmızı kapanıyor ya.
Bak dur. Bir anlaşma yapalım bak. Ben
Bir dakika ben bulacağım bir dakika.
<laughs> kapattım amına sikeyim. Şimdi dur. Güzel kardeşlerim. Kokoreççiye o dediniz bu dediniz. İşte yayına Serhat diye bir kardeşimizi çıkarttık. Dur arayacağım yine. Yayına Serhat diye birini çıkartacağım. Çıkartıyorum. Ona yok kokoreççi bu dediniz. Adam oyun oynuyor bizde. Şimdi telefon şakası yapıyoruz, bu başka. Ya amcık mısın amına koyayım? Madem fake'se izleme ya. Niye izliyorsun ki? Yok sahte, yok o, yok. İzleme amına koyayım. İnsan salak olması lazım. Beni dolandırıyor. He izlemeyeyim lan falan der. Amcık mısın sen? İzleme, çık yayından sahteyse. Allah Allah. Sana kaldık amına koyduğumun ipnesi. Telefonda pizza söyleyemez göt veren. Gelmiş burada dikkat çekmek için. He sahte bu sahte. He. Sik ananı git. Ah manyak ipne seni. Seninle mi uğraşacağız?
Yeşile basıyoruz kapanıyor. Kırmızıya basıyoruz açmıyor.
Alo.
Anladığını sikeyim. Nereden aldın şu telefonu ya?
Alo.
Ali! Amına koduma. Başladı arasında.
Be, ben sana ben sana ben senin üvey oğlunum demedim mi?
Bilinmiyor numara. Ya beni yalandırıyorsunuz siz. Beni yalandırıyorsunuz, telefonu açayım ne yapıyorsunuz ya?
Ben sana üvey oğlunum demedim mi?
Ben, sen, sen bana üvey olurum. Ben seni pazartesi günü arayacağım dedim.
Evet.
Pazartesi günü çıktım fabrikadan saat üçte. Benim bu amsalağın aramasın beni diye. Gittim bu telefonu değiştirdim. Telefonu hattı. Türk gibi kestiler attı minnacık tırnak kadar amına kodum olmuyormuş buna. Baştan at aldım. Gene arıyorsun, şundan arıyorsun ya.
Evet. Ya ben senin üvey oğlunum.
Ya yok benim üvey oğlum, Allah aşkına yapmayın bu oğlum böyle şeyler ya.
Zamanında saplamışsın saplamışsın amına koyayım. Hiç bakmamışsın arkaya.
Sessiz konuş.
Efendim?
Sessiz konuş, Hatice yengen duyuyor.
Tamam hadi şimdi örtüyüm bu telefonu. Yarın arayacağım. Yarın üvey evladım olduğunu ispatlayacağım sana.
Hakan bak maytap oynamayın benimle.
Maytap bu numarayı bir kere daha değiştirirsen anam avradım olsun günde üç kere ararım.
Allah Allah. Ya oğlum beni niye böyle yapıyorsunuz siz ya?
Bak bu numarayı bir kere daha değiştirirsen seni üç kere aramayanı götten sikeyim.
Tövbe Allah Allah. Yarın ara beni, açacağım yarın.
Kaçta? Tamam yarın on buçukta seni arayacağım, tamam mı?
On buçukta yarın beni arayın, bir gibi konuşacağız seni küfürsüz.
Küfürsüz delikanlı gibi.
Tamam, küfür edeni götten siksinler mi?
Siksinler.
Tamam amına koyayım, hadi bakalım.
Yarın ilk küfür edeni götten sikiyorlar.
Tamam anlaşma yaptık bak başlıyor. Üç, iki, bir küfür edenin anasını sikeyim, hadi bakalım.
E üç iki birden sonra sen küfür ettin.
O tepki manasında yani.
Ha, tamam yarın arayacağım.
Tamam yarın on buçukta ara beni.
Bu telefonu açmazsan veya numarayı değiştirirsen götten sikerim adamı.
Hayır bak delikanlı gibi efendi gibi söylüyorsa adam gibi bak. Yarın numarayı değiştirmeyeceğim. Ama beni son kez bak son kez açacağım o telefonu. Nasıl kapandırdığını bilmiyorum çünkü. Açacağım onu son kez. Bakalım efendi gibi ve evlat. Ama beni böyle aldırmayacaksın. Yok oradan arıyorum, buradan arıyorum, artık bıktım.
Tamam delikanlı gibi ben Hakan diye açacağım telefonu.
Tamam. Ama hayır yapma böyle attırmıyorum bütün beynimi.
Tamam. Yarın on buçukta, yarın on buçukta görüşelim.
Tamam bak. Bak anlaştık efendi. Birazcık adamsın, yarın son konuşma.
Tamam. Yarın son konuşmamız.
Hadi bakalım.
Hadi tamam delikanlı gibi.
<laughs> Kapattı. Yarrak sok konuşmamız. Seni bir sene daha arayacağım amına koyayım. Bunu bir sene daha ararım ben moruk. Arkadaşlar e, telefon şakalarımız hoşunuza gidiyor mu? YouNow'da iyi miyiz? Bir onları şey yapalım. D-Live'a geçeceğiz buradan çünkü. Her şey yerinde mi? Peki burayı eski organizasyonu yapalım mı? Kemik tayfayı buraya oturtturalım. Ee, ama